Nom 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 nom. Eline sağlık anneciğim, çok güzel olmuş. Afiyet olsun bir tanem, bitirdiniz mi? Anneciğim karnım çok doydu. Birazcık kaldı ama onları da artık gelince yeriz.
Çantanızı hazırladınız mı?
Hazırladık babacığım, okul için hazırız. Evet, biz artık okula gidelim en iyisi. Geç kalacağız yoksa. Görüşürüz anneciğim ve babacığım.
İyi dersler oğlum.
Hadi oğlum gelsene, ne daha bakıyorsun oraya? Bugün okulun ilk günü, geç kalmak istemiyorum. Ana yoksa öğretmen bize fırça çeker. Baba daha saat 7, 7:15'te ders başlıyor. Doğru, daha 15 dakikamız var. O ne be, at kişniyor. İşte okulumuza geldik. Hoş geldiniz öğrencilerim. Geçin bakalım yerlerinize. Ana geçtik öğretmenim. Nasılsınız öğretmenim? Tatiliniz iyi geçti mi? Nasıl olsun işte oğlum, öyle kumsalda falan yüzerek geçti. Öğretmenim siz yüzebiliyor musunuz? Tabii yüzebiliyorum, hem de balık gibi. Ne güzel öğretmenim, sizin adınıza çok mutlu olduk. Siz nasılsınız bakalım, iyi geçti mi tatiliniz?
Öğretmenim benimki hamburger yiyerek geçti.
Sana sormadı bir kere Ahmet. Ana bir dur, bize sordu. Öğretmenim bizimkisi işte nasıl olsun, ders çalışarak geçti. Biz biliyorsunuz ki babam gibi titan televizyon adam olmaya çalışıyoruz. Evet, bir gün onun gibi olacağız. Madem baban gibi titan televizyon adam olmak istiyorsun, gel bakalım tahtaya. Tabi öğretmenim. Çöz bakalım soruyu. 2 artı 2. Ben bunun cevabını biliyorum. 2 artı 2 5 eder. Yanlış bildin. Sen derslerine çalışmadın mı tatilde? Yok öğretmenim, çalışamadım. Çekil baba kenara ya, ben şimdi çözeceğim. Öğretmenim 2 artı 2 4'tür. Aferin sana, tebrik ederim, doğru bildin. Ya gördün mü?
Gördüm be, gördüm.
Kim titan televizyon adam olmak ister? Ben.
Ben. Ben.
Ben. Ben de olmak isterim. Dışarıya çıkıyoruz. Eğitimimiz orada devam edecek. Bizi buradan çıkart titan hoparlör kafa. Eğer sen çıkartmazsan ben çıktığım zaman seni var ya. Boşuna nefesini yorma titan kamera adam. Bu bizi dışarı çıkartmayacak.
Titan kamera adam, sen artık benim esirimsin, duydun mu? Artık ömrün boyunca benim yanımda kalacaksın.
Titan hoparlör kafa patron, titan televizyon adamla TV Woman'ı ne yapalım?
Hala onları bulamadınız mı?
Araştırmalarımız devam ediyor, yakında bulacağız.
Güzel, zaten bir o ikisi kalmıştı.
Küçük televizyon adamlar, siz artık bizimsiniz.
Durun hemen olduğunuz yerde.
Hadi çocuklarım, kim daha iyi televizyon adammış gösterin onlara. Öğretmenim siz bize böyle bir eğitim olacağını söylememiştiniz. Hayır.
Öğrencilerim size sürpriz yaptım.
Öğretmenim çok sürprizlerle dolusunuz.
Öyleyimdir huyum kurusun. Şimdi gerçek eğitime başlıyoruz çocuklar. Ahmet önce sen.
Öğretmenim ben sonra yapsam olmaz mı?
Önce sen dedim. Hadi bakalım Ahmet, göster marifetini.
Göreceksiniz, Titan Televizyon Adam ben olacağım.
Sen daha çok beklersin, biz olacağız.
Öğretmenim izleyin şimdi, bana nasıl atlayacağım.
Ana durun bakalım nasıl atlıyor.
Ahmet iyi misin?
Ah bacağım ama yapacağım ayar.
Ana öğretmenim Ahmet yapamadı, elendi. Sıra sende. Göreceksiniz öğretmenim, sizi şaşırtacağım. Ahmet gibi öyle düşmeyeceğim.
Hadi baba başaracaksın.
Merak etme oğlum, başaracağım. İşte arkadaşlar hazırsanız gidiyorum. Anda suya atlıyor mu?
Baba niye suya atlayamadın?
Ne bileyim be, atlamıştım oysa ki, neyse. Şöyle zıplayalım. Aha da gidiyorum. Titan televizyon adam olmak için her şey. Buradan da zıpladım. İşte buraya. Buradan da buraya. İşte. Bana bir şeyler oluyor oğlum. Kendimi çok garip hissediyorum. Anne bana ne oldu baksanıza. Seviyem arttı.
Baba senin levelin yükselmiş.
Evet oğlum doğru. Artık dört kafalı televizyon adam oldum. Yavaş yavaş yaklaşıyorum titan televizyon adam olmaya. Sıra sende.
Gidiyorum öğretmenim. Şimdi uzun atlayış. Buradan böyle atladım, şuradan şöyle.
Hadi oğlum son bir basamak. Aferin sana.
Kendimi çok garip hissediyorum. Yaşasın, ben de terfi ettim, artık dört kafalıyım.
Aferin oğlum sana. Şimdi de ikinci eğitimdesiniz. TNT parkuru. Oğlum kenara çekil. Ben buraya ilk geldiğim için ben yapabilirim ancak.
Nasıl sen yapabiliyorsun ya, ben yapacağım.
Oğlum bak buradaki bloklar zaten az. Bir de sen gelirsen üstüne yani hiç gidemem.
Baba şimdi bizim seviyemiz mi yükseldi?
Evet oğlum görmüyor musun? Titan televizyon adam olmaya yaklaşıyoruz. Şimdi ben bu eğitimi yapacağım. Anda gidiyorum. Hayır! Başaramadın zombi baba. Nasıl olur bu be?
Şimdi size parkur ustasını göstereceğim. Uaa!
İkinci eğitimde başarısız oldunuz. Öğretmenim bize bir şans daha veremez misiniz?
Bu sefer yapacağım.
Hayır, tek bir şansınız vardı, onu da başaramadınız. Bizim eğitimimiz bitti mi şimdi?
Hoparlör kafa, beni şimdi iyi dinle. Titan Televizyon Adam ve TV Woman'ın yerini tespit ettim. Şimdi onlara hoş geldin hediyemizi vermeye gideceksin, anladın mı?
Anlaşıldı komutanım. Onlara hoş geldin hediyesini vermeye gidiyorum. Hoş geldin hediyeniz hazır Titan Televizyon Adam. Evet, komutanımın dediği üzere evleri burası olmalı. Aa, roket! Aa! Aa! Bakalım ölmüşler mi? Evet, son derece ölmüş görünüyorlar. Patron bunu duyduğuna sevinecek. Ders bitti çocuklar. Bugünlük eğitimin sonuna geldiniz. Sağ olun öğretmenim. Ana saat de geç olmuş. Hadi oğlum artık evimize gidelim.
Baba, bu benim gördüğüm gerçek mi?
Evimiz? Anne, baba, anneciğim, babacığım. Aa! <laughs> Babacığım, anneciğim, bunu size kim yaptı?
Baba, anneciğim ve babacığım artık <laughs> ölmüşler.
<laughs> Sizi çok özleyeceğiz anneciğim, babacığım.
Hadi baba artık mezarı kapatalım.
Doğru diyorsun oğlum. <laughs> Buraya da mezar taşlarını koyayım. Tarihi de buraya yazdım. <laughs>
Çok özleyeceğiz sizi anneciğim ve babacığım.
Sizden daha çok öğreneceğimiz şeyler vardı. <laughs> Hadi oğlum artık gidelim. Bunu kim yaptıysa onlardan hesap soralım. Duydun mu? O da ne be?
Baba, bu daha önceden yoktu burada.
Evet. O ne be? Ne var orada?
Hoparlör kafa, hallettin mi o işi?
Hoş geldin hediyelerini çok beğendiler.
Siz ne yaptığınızı sanıyorsunuz? Aa, şuradan bir çıkarsam var ya. Sen sus Titan kamera adam. Sana söz hakkı veren olmadı. Bir sonraki göreve geçiyoruz. O Titan sekibini tuvaletleri bulmanızı istiyorum.
Anlaşıldı. Annemi babamı kim öldürdüyse onları bulmaya and içerim. Bu ne be?
Baba, bu yüzü kocaman bir yer görünüyor.
Dur oğlum. Ne oluyor be?
Bunlar da nereden çıktı? Yakalayın şu televizyon adamları.
Annemizle babamıza siz mi zarar verdiniz?
Hoş geldiniz hediyemizi beğenmediniz mi yoksa? Ne? Hoş geldiniz hediyesi mi? O ne oluyor be? Hala anlamadın mı? Titan TV adamla TV Woman'ı biz
Sizi de şimdi öldüreceğiz. Yakalayın şu ikisini çabuk. Televizyon adamlar, bizi çıkartın buradan.
O ne be? Ana yukarıda titan kameradan var, gördün mü oğlum?
Baba onu çıkartmalıyız.
Oğlum bir dakika. Şuraya doğru ateş edeceğim.
Sonunda artık özgürüm. Hayır! Seni yok edeceğim Titan Hoparlör Kafa, yaptıklarının bedelini ödeyeceksin. Aa, aa, senin o hapisten hiç çıkmaman gerekiyordu.
Oğlum kendimi çok garip hissediyorum.
Ben de ne oluyor bize?
Ne oldu bize? Ana titan televizyon adam oldum.
Artık son seviyeye ulaştık. Aa!
Hayır.
Bu gördüklerim gerçek olamaz. Aa!
Saldır baba şunlara.
Saldırıyorum oğlum. Alın bakalım hoparlör kafa askerleri. Bizi mahvedeceğiz, duydun mu? Aa!
Yok edeceğiz hepinizi. Hiç kimse Titan Hoparlör Kafayı yenemez.
Sen öyle san. Al bakayım.
Baba titan kamera adama yardım edelim.
Doğru diyorsun oğlum. Ana onlar orada kapışıyorlar.
Gelmenize gerek yok.
Nasıl yok be? Çekil titan kameradan oradan.
Seni mahvedeceğim. Aa! İşte bu kadar. Titan hoparlör kafayı yok ettik.
Helal be sana titan kamera adam. Ondan intikamımızı aldık. Sağ ol yardımın için.
Senin sayende durdurduk hepsini.
Ne demek çocuklar, siz de yardım ettiniz bana.
Oğlum etrafta bir tane bile kalmadı değil mi hoparlör kafa?
Yok baba, hepsi yok oldu.
Güzel. Evet arkadaşlar, umarım videomuz hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Ekranın sağında ve solunda videolar çıktı. Tıkla tıkla. Sağda solda çıkan videolara tıkla tıkla. Tıklayıp izle. Hoşça kal. Bay bay.